Merhabalar, ben operatör doktor Faruk Gençoğlu, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün size kısaca mitral kapak hastalıklarından bahsedeceğim. Kalbimiz 4 odacıktan oluşmaktadır. Bu odacıkların 2 tanesi kalbin sol tarafında, 2 tanesi sağ tarafında bulunmaktadır. Halk arasında karıncık ve kulakçık olarak bilinen yapılardır. Ve bu karıncık ve kulakçığı birbirine bağlayan yapıya mitral kapak denir. Mitral kapak 3 farklı aparattan oluşmaktadır. Benzetecek olursak paraşüt yapısındadır. Mitral kapağın kendi gövdesi, kalbin kas tabakasına bağlayan kordaları ve kas tabakasından oluşmaktadır. Mitral kapak hastalıkları da bu yapılarda oluşan bozukluklardan meydana gelmektedir. Mitral kapak darlığında kalbin bu paraşüt yapısı kalınlaşmakta ve darlık oluşturmaktadır. Mitral kapak yetmezliklerinde ise bu korda dediğimiz iplikçi yapılar uzamakta, bazı hastalarda kopmakta ve mitral kapak yetmezliği oluşmaktadır. Çok nadir de olsa bazı kalpteki damar tıkanıklıklarına bağlı kalbin kas tabakasında kopmayla beraber akut mitral yetmezliği dediğimiz tabloda oluşmaktadır. Mitral kapak yetmezliğinin tedavisinde ise altın standart yöntemimiz öncelikle kapak tamiri olmaktadır. Yine bu mitral kapak tamir ameliyatı koltuk altından veyahut da meme altından minimal invaziv yöntemlerle herhangi bir kemik kesisine gerek duyulmaksızın gerçekleştirilebilmektedir. Yine bu kapalı ameliyatla gerçekleştirilen bu ameliyatların en büyük avantajları çok hızlı bir şekilde hastalarımızın sosyal yaşantılarına dönmeleri, düşük kanama oranları, düşük enfeksiyon oranları olarak karşımıza çıkmaktadır. Mitral kapak hastalarımız bize sıklıkla nefes darlığı şikayetiyle başvurmaktadır. Nefes darlığı şikayetiyle beraber bu hastalarımızda ritim bozuklukları görülmektedir. Yine kronik mitral darlığı hastalarımızda çok nadir de olsa hemoptizi dediğimiz öksürürken kan gelmesi ve ses kısıklığı gibi tablolar görülmektedir. Mitral kapak hastalıklarının tedavisine gelecek olursak biz bu hastalarımızı uzun süre medikal yani ilaçlarla takip etmekteyiz. Ancak hastanın şikayetleri ilerlerse ve sosyal yaşantısını ileri derecede bozacak seviyeye gelirse o zaman cerrahi yöntemleri düşünmekteyiz. Mitral kapak darlığının tedavisinde önceliğimiz medikal, uygun hastalarda hiçbir ameliyat kesisine gerek duyulmaksızın anjiyografi yöntemiyle balon valvüloplasti işlemi uygulanabilmektedir. Yine çok ilerlemiş mitral kapak darlığı olan hastalarımızda mitral kapak değişimini gerçekleştirmekteyiz. Mitral kapak değişim ameliyatları için açık kalp ameliyatlarına gerek yoktur. Bu ameliyatlar koltuk altından minimal invaziv yöntemlerle gerçekleştirilebilir. Bu ameliyatlarda herhangi bir kemik kesisi yoktur. Kaburgalar arasından girilerek bu ameliyat gerçekleştirilmektedir.
Mitral kapak ameliyatının en büyük avantajları hastaların sosyal yaşantılarına çok daha kısa sürede dönebilmeleri, düşük kanama oranları, düşük enfeksiyon oranları olarak karşımıza çıkmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.